Teşekkür ediyorum. Sağ olun öncelikle böyle bir fırsatı verdiğiniz için. Bildiğiniz üzere 20 Cumhurbaşkanı seçimi ve 28. Dönem Milletvekili Genel Seçimi 14 Mayıs'ta ülkemizde düzenlenecek. Bu seçimlerin Birleşik Krallık ayağı ise 29 Nisan 7 Mayıs tarihleri arasında bu yıl ilk defa, bu seçimde ilk defa 4 yerde birden gerçekleştirecek Birleşik Krallık'ta. Londra'nın yanı sıra Manchester, Leicester ve Edinburgh'da da seçimler gerçekleştirecek. Vatandaşlarımız Edinburgh ve Manchester'da başkonsolosluklarımızda oy kullanabilecekler. Leicester'da Tigers Rugby Club adlı bir mekanda oylarını atabilecekler. Londra'da ise Old Billingsgate'te, adresini de bu vesileyle vermiş olayım. 1 Old Billingsgate Walk EC3R 6DX adresinde oylarını kullanabilecekler. Dediğim gibi 29 Nisan 7 Mayıs arasında seçim gerçekleştirilecek. Sadece Leicester'da seçimler, ilk tur seçimleri 3 gün boyunca olacak. 29 Nisan 1 Mayıs tarihleri arasında 9 ile 18 saatleri arasında. Londra, Manchester ve Edinburgh'da ise saat 9'da akşam 21 arasında 9 gün boyunca vatandaşlarımız oy kullanabilecekler. Bu vatandaşlarımızın seçimlerle ilgili tabii bunların dışında oy kullanma mekanları ve tarihleri dışında bazı hatırlatmalar yapmak istiyorum bu vesileyle. Seçimlere az bir zaman kaldığı dikkate alınarak Birleşik Krallık'taki seçimleri vatandaşlarımızın Birleşik Krallık'taki misyonlarımızca yapılan duyuruları yakından takip etmelerini önem taşıyor. Bunu özellikle rica ediyoruz. Bütün seçimler dikkat edilmesi gereken bütün hususları biz sosyal medya üzerinden vatandaşlarımıza Birleşik Krallık'taki misyonlarımızla birlikte duyuruyoruz. Bunun dışında seçimlerde kim oy kullanabilir yurt dışında, Birleşik Krallık'ta? Yurt dışı seçmen kütüğüne kayıtlı tüm vatandaşlarımız Birleşik Krallık genelinde oylarını kullanabilecekler. İstedikleri misyonda oylarını kullanabilirler. İstedikleri yerde kullanabilirler. Ancak yurt dışı seçmen kütüğüne kayıtlı olmayan vatandaşlarımızın Birleşik Krallık'ta ya da yurt dışındaki herhangi bir temsilciliğimizde oy kullanmaları mümkün olamayacak. Bunun dışında vatandaşlarımız eğer Türkiye'ye seyahat ediyorlarsa o dönemde Yüksek Seçim Kurulu tarafından ilan edilen tarihlerde ve saatlerde yine Yüksek Seçim Kurulu tarafından ilan edilen gümrük kapılarında, havaalanlarında da oylarını kullanabilecekler. Yine havaalanlarında ve gümrük kapılarında oylarının kullanılması için yurt dışı seçmen kütüğüne kayıtlı olma zorunluluğu var. Peki vatandaşlarımızın oy kullanmaları için ne gerekiyor? Yanlarında fotoğraflı bir kimlik belgesi, TC kimlik kartı olabilir, pasaport olabilir, evlenme cüzdanı olabilir. Kimliklerini teşhise yarayabilecek Yüksek Seçim Kurulu tarafından yine kabul edilen, Yüksek Seçim Kurulu'nun tarafından kabul edilen kimlik belgelerinden biriyle gelmeleri yeterli. Eğer kimliğini teşhis edemediğimiz, kimlik belgesini teşhis edemediğimiz vatandaşımızın oy kullanması ne yazık ki mümkün olamayacak. Bu yüzden vatandaşlarımızın da bunu dikkat etmesi, kimliklerini mutlaka fotoğraflı kimliklerini Beraberine getirmeleri önem taşıyor. Bunun dışında 9 gün boyunca oy kullanacağını söylemiştim. Bunun 4 günü hafta sonu, 5 günü hafta içi. İmkanı olan vatandaşlarımızın oylarını son güne bırakmamalarını ve mümkünse eğer hafta içini tercih etmelerini hafta sonundaki olası yoğunluktan dolayı tercih ediyoruz. Vatandaşlarımıza rahat etmesi bakımından hafta içini tercih etmeleri eğer kendileri bakımından da uygunsa yararlı olacağını düşünüyoruz. Bir diğer konu oy alanındaki yapılması gerekenlerle ilgili. Vatandaşlarımızın oy alanına geldikten sonra oylarını kullanır kullanmaz oy alanından ayrılmaları gerekiyor. Bu çok önemli çünkü bu seçimin başarıyla gerçekleştirilmesi, seçim akışının sağlanması için vatandaşlarımız oyları kullandıktan sonra seçim alanından ayrılmalarını rica ediyoruz. Bunun dışında seçim bölgesine, seçim sandık alanına cep telefonuyla girmek yasak. Dolayısıyla vatandaşlarımızın sandıklara geldikleri zaman cep telefonlarını sandık kuruluna bırakmaları, oylarını kullandıktan sonra alıp çıkmaları gerekiyor. Bunun yani cep telefonu kullanmanın bir cezası olduğunu bu vesileyle hatırlatmakta yarar görüyoruz. Vatandaşlar oylarımızı kullandıktan sonra kullanılan bütün oylar, seçimle ilgili bütün malzemeler burada, daha doğrusu oyların kullanıldığı yerlerde, Birleşik Krallık oyların kullanıldığı yerlerde güvenli bir odada saklanıyor. Güvenli bir odada Sandık Saklama ve Ulaştırma Kurulu'nun gözetiminde saklanıyor. Bu kurula bir başkan, bir devlet memuru başkan, devlet memuru üye ve siyasi parti temsilcilikleri bu kurulda yer alıyor. Oylar kullanıldıktan sonra da burada sayılmıyor. Güvenli bir şekilde Türk Hava Yolları'yla ülkemize gönderiliyor.